Bir de köfteci Yusuf. Ya bakın size bir şey diyeyim arkadaşlar. Devletin İçişleri makamında bir deli oturuyor. Bak vallahi diyorum bu adam hasta. Manyak. Köfteci Yusuf kodusu. Nedir anlatayım. Köfte yemedim Süleyman. Köfteci Süleyman. Köfte Süleyman. Alaska Türkleri'nin bizim atalarımızın sürgünüyle ilgili Bursa'nın Gürsü ilçesinde bir anma etkinliği yapılacak. Ben oraya geliyorum, işte duyuru yapıldı. 15 bin kişi parkın iç içinde, internet görüntülerine bakabilirsiniz. 15 bin kişi de yukarıda konuşma yapacağım, yukarıdaki bölümde bekliyorlar. Yer, gök, insan. Yer, gök, insan. Ben oraya gitmeden önce tabii daha evvel giden arkadaşlardan aradılar beni. Dediler ki reis işte biz böyle bir yerde oturuyoruz seni bekliyoruz. Her yer çok kalabalık. Bu köfteci Yusuf var senin hayranınmış tanışmak ister misin? Ayıp olmasın nezaketen tanıştık. Nasılsın kardeşim iyi misin? Keyfin nasıl? Saatin nasıl? Tamam. Kapattık. Başka ne hayatımda köfteci Yusuf gördüm de köfte yedim de bir şey yok. Sonra bu dört arkadaş kim biliyor musunuz? Bir tanesi Afyon'un en zengin ailesi. Bilmem kaç bir tane daireleri var. Bilmem işte et kesim fabrikaları var. Bunun gibi tüm iş kollarında varlar. Şimdi bu arkadaş öbürü gazeteciler bilmem bir cemiyetinin bir yetkilisi. İsmi aklıma gelmiyor. Öbür bir tanesi de e, diş e, malzemeleri ihraççısı. üretiyor dünyaya satıyor. Yani bunlar. Hayatta sabıkalar olmayan varlıklı kendi alanlarında şey arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar bu köfteci Yusuf'a demişler ki bizim et kesim yerimiz var. Onu alır mısın? Değeri bu kadar. Bankanın e, eksper değerini göstermişler. Bu eksper değeri demişler. Biz sana daha ucuza verelim. Bankaya kredi, kredi kapatmamız var. Bu da bunlar benim yakınım diye çekilmiş birine demiş emniyete gitmiş benim ne adım var ne sanım var ne hiçbir şeyim var ne de haberim var böyle bir şeyde sonra bu arkadaşları polis gözaltına almış şimdi hepsi serbest bir tutuklanmışlar hepsi serbest Hiç cezaevinde de kalmamışlar 15 gün mü bir ay mı ne kadar kalmışlar bilmiyorum ya da o kadar araştırıyoruz sonra da bu dosyanın içine bu şahıs bir daha gidiyor ben diyor Sedat Peker'den de diyor davacı. Lan telefonla tanıştık köfteleri bile yemedim kardeşim. Ya farz edelim ki ben demiş olsam git yerini buna sat. Et. Eksper değerinden daha düşük diyor suç yok. Ama böyle de bir şey yok. Savcı benimle ilgili takat açmamış. Bir tane yeni savcı. Üzerinde zam bırakmak için demiyorum ama bu kadar tesadüf kafa karıştırıcı avukatlıktan savcı olup aynı anda da özel yetkili örgütlü suçlara bakan benim dosya bir anda bu beyefendinin önünde. Vallahi zan altında bırakmak istemiyorum. Belki gerçek meslek adabı ilkesi olan bir insandır. Bilmiyorum. Çünkü halen daha benim bu dosyayla ilgili bir aranmam yok. Ben bu dosyanın hiçbirinde değilim. Diyorum ya yalançı bir adam yönetiyor işleri Bakanlığı. Lan ben köfteci Yusuf'un köftesini ne yapayım? 30 bin kişi gül da var. 10 tane köfte tezgahı kurarım, 30 bin kişiyi satsam, lan köfte bütün asıl altından çok para mı olur? Siz delisiniz. Gerçekten hasta ruhlu bir adamsın. ალს დაპოტი ჩამოკondal ბისხი ჩამонаთალი ატეკნა პოტომი აბესაკვაბი შემонаთალი ალს დაპოტი ჩამოკondal ბისხი ჩამонаთალი ატეკნა პოტომი აბესაკვაბი შემонаთალი ანინანადინი ნინოო